Bugün 81 il, 973 ilçe Kadın Kolu Başkanımız da iktidarın hedef tahtasına koyduğu medeni kanuna ilişkin eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz. Bilindiği gibi Cumhuriyetimizin kuruluşuyla birlikte egemenlik hakkı halka geçmiştir. Bu çığır açan bir devrimdir. En büyük ikinci devrim ise eşit yurttaşlık hakkıdır. Eşit yurttaşlık hakkı laik düzen içinde kurulmuştur. 17 Şubat 1926'da kabul edilen Medeni Kanun 4 Ekim 1926'da yürürlüğe girmiştir. Kanunun yürürlüğe girmesiyle birlikte eğitimde, toplumsal, kültürel, ekonomik ve siyasal yaşamda kadınlar ve erkekler eşit haklara sahip olmuştur. Erkeğin çok eşliliği ve tek taraflı boşanmaya ilişkin düzenlemeler kaldırılarak evlilikte resmi nikah zorunluluğu, tek eşli evlilik esası getirilmiştir. Kadınlara boşanma hakkı, velayet hakkı ve malları üzerinde tasarruf hakkı, mahkemede tanıklık yapma, eşit miras hakkı tanınarak kadın erkek eşit hale getirilmiştir. Kanunun görüşüldüğü gün dönemin Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt mecliste şunları dile getirmiştir. Türk tarihinin bendenizin anlayışına göre en hazin siması Türk kadınıdır. Yeni tasarının aile teşkilatı ve miras hükümleri şimdiye kadar istenildiği zaman kolundan tutularak bir esir gibi yerden yere vurulan fakat ta ezelden hanım olan Türk annesini layık olduğu saygın mevkiye getirecektir. 1926'da çıkarılan Medeni Kanun laikliği esas alır. Din kurallarının değişmezliği vurgulanmış, hukuk kurallarının ise toplumsal ihtiyaçlara göre değişmek zorunda olduğu belirtilmiştir. Laiklik 11 yıl sonra 5 Şubat 1937'de anayasaya girmiştir. Türk Medeni Kanunu tarih içinde değişikliğe uğramıştır. Kadınların örgütlü mücadelesi ve azmi sonucunda 2002 yılında Medeni Kanun daha da güçlendirilmiş, aile hukuku bölümü yeniden düzenlenmiştir. 1992 yılında Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilen, evli kadının çalışabilmesini kocanın rızasına bağlayan madde Türk Medeni Kanunu'ndan kaldırılmıştır. Aile reisliğine dayanan aile modeli yerine eşitlik ilkesine dayalı aile modeli getirilmiştir. Eşit mal paylaşımı ve nafaka ile ilgili gerekli adil düzenlemeler eklenmiştir. Evlenme yaşının kadın ve erkek için 18 yaşından gün alma koşuluna bağlandığı yasada evlilik dışı çocuklar da evlilik içi çocuklarla eşit haklara sahip olmuştur. Onur kırıcı davranış, Eşler için boşanma nedeni sayılmıştır. Ayrıca edinilmiş mallara katılma rejimi yasal mal rejimi haline gelmiştir. Böylece aksine bir sözleşme yapılmadığı takdirde eşlerin evlilik birliği içerisinde edindikleri mallara diğer eş ortaktır. Değerli basın mensupları, eşitliğe inanmayanların yönettiği ülkemizde kadının insan hakları ve laiklik büyük tehdit altındadır. İktidar durmadan kadınların canları pahasına bedel ödeyerek kazandıkları haklara gözünü dikmektedir. İstanbul Sözleşmesi'ni fesheden, 6284 nolu kadını şiddetten koruyan yasayı budamaya kalkan AKP'nin yeni hedefi medeni kanundur. Gelenek haline getirdiği torba yasa uygulaması ile biz kadınların haklarını bir torbaya doldurup çöpe atabileceğini sanmaktadır. Oysa ki çok yanılmaktadır. İktidar yine algı yönetimi peşindedir. Boşanmalara erkekler açısından bakmakta ve boşanan kadınlara ödenen yoksulluk nafakasının erkekleri mağdur ettiğini iddia etmektedir. Hatırlayalım. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, 26 Temmuz 2023 tarihinde yaptığı açıklamada "Ben süresiz nafaka konusunu önemsiyorum. Mağdur olan erkeklerimiz varsa onun da yanındayız" diyerek kadınların değil erkeklerin yanında yer aldığını açıkça itiraf etmiştir. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ise 6 Kasım 2023 tarihinde bu söylemi bir adım öteye taşımış ve evliliklerde süresiz nafakanın hakkaniyete uygun olmadığını iddia etmiştir. Oysa ki süresiz nafaka yoktur. Bakan nafakanın verilme şartlarını elbette çok iyi bilmektedir. Torba yasada yer alacağı belirtilen düzenlemelerden birisi de boşanmaların hızlandırılmasına yöneliktir. Her alanda davaların çok uzun sürdüğü Türk yargı sisteminde bu vaat kulağa çok hoş gelmektedir. Ancak gerçek hayatta bu uygulama çubuğu elimizde kalacak bir elma şekeridir. Boşanma erkekler açısından kolaylaşacak, kadınlar haklarını alamayacaklardır. Anlaşmalı boşanmalarda bile çoğu kadın psikolojik şiddet görmektedir. Dillerine pelesenk ettikleri bir başka konu ise aile arabuluculuğudur. Oysa ki boşanmalarda arabuluculuğa gerek yoktur. Hakimin sulh yetkisi vardır. Kaldı ki boşanmak isteyen kadınlar adliyede bile öldürülmektedir. Arabulucu tarafından uzlaştırılmak üzere bir araya getirildiğinde kadının can güvenliği yoktur. Ayrıca arabuluculuk sistemi aile hukukunda uygulanmaz. Altında imzamız olan CEDAW, yani Birleşmiş Milletler kadına yönelik her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesi de bunu şart koşar. Değerli basın mensupları, bugün sadece 81 il, 973 ilçede tek ses olmuyoruz. Bütün kadın örgütleri ve demokrasi bileşenleriyle tek ses oluyoruz.
Ailede eşitlikten, toplumda eşitlikten vazgeçmiyoruz. Medeni kanunu değil, sil baştan yazmak, üzerinde virgül oynatmalarına dahi izin vermeyeceğiz. Medeni kanunu yok sayan, Cumhuriyet değerlerine düşman olup şeriat çağrısı yapanlara asla geçit vermeyeceğiz. Hem mecliste hem de sahada direneceğiz. Örgütlü gücümüzle ve kadın hareketiyle kenetlenerek mücadeleyi büyüteceğiz. Medeni kanun için sil baştan diyenleri siyasetten sileceğiz. Saygılarımızla.